sıfır beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Şimdi Bursa Yıldırım Davutdere Mahallesi'ne e, su kaçağına geldik. Tabii abilerin şikayeti e, giderlerden, zeminden pis suyun çıkması. Tabii biz bunu e, görüntülü kameramızda, bakın şu anda buradan dışarıya su geliyor ama nereden geliyor?
Su süzülüyor sürekli.
Şunu bir kamerayla bir göstereyim. Şöyle kamerayla
Az bir geri çek kamerayı. Hattımız zaten şu anda su dolu biraz.
bu taraf olduğu gibi suyun içinde. Yani mehil de yok gerçi hatta. Şöyle bakarsak burada tam kırık var.
Buranın künge bağlanıyor yani.
Yani bu suyu kullandıkları zaman buradan doğru duvarın dibinden artık toprak doymuş. Buradan dışarıya suyu kusuyor. Buraya tabii e, arıza nerede onu da dedektörümüzle.
Tamam.
Şu anda o arızanın olduğu yerde taş şurası. Taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, e, kayıp logar bulma, petek temizleme işleri yapılır. Noktasal tespitler. Abilere geçmiş olsun. Tabi burası kırılacak. Kırılmayınca burası olmaz. Abi arızanız burası. Geçmiş olsun, burası kırılacak abi.
Evet abi. Elinize kolunuza sağlık abim. Taş tesisat güvenilir ve kaliteli.
Eyvallah abim, sağ olasın. Takip edip beğeni atmayı unutmayın.